16-20 Eylül tarihlerinde ABD'yi ziyaret edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan 19 Eylül'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na da hitap edecek. Konu başlıklarına bahsetmek gerekirse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna'daki savaş, tahıl koridoru anlaşması, terörle mücadele ve iklim krizi gibi konuları ele alması bekleniyor. Tabii hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir görüşme gerçekleştirmişti Soçi'de ve oradan dönüşte uçakta gazetecilerin sorularını da yanıtlamıştı. Bu gazetecilerin sorularından biri de tabii tahıl koridoru anlaşmasının tekrar faaliyete geçip geçmeyeceğiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na ziyareti sırasında Rusya'nın tahıl koridoru anlaşmasına geri dönmesi için diplomatik çabaları da sürdürecek ve bu kapsamda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ile bir araya gelmesi planlanıyor ve bu konuyu ele alması planlanıyor. Tabii Erdoğan'ın sadece Guterres'le görüşmesi değil, başka liderlerle de görüşmesini bekliyoruz. Özellikle Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le de Yunanistan-Türkiye ilişkilerine dair bir görüşme gerçekleştirmesi planlanıyor ve bunun yanında İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile de bir teması olabileceği ifade ediliyordu. Erdoğan'ın tabii Türkiye ABD İş Konseyi tarafından düzenlenen 13. Türkiye Yatırım Konferansı'nda da yatırımcılarla bir araya gelmesi bekleniyor. Ekonomik anlaşmalar yapılabilir. Yabancı iş insanlarının Türkiye'ye yatırım yapması için bir çalışma da yapılması planlanıyor. Konferansta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen yatırımcılarla 20 Eylül'de yuvarlak masa toplantısı düzenleyeceği söyleniyor. Yatırım toplantısına katılımcılar arasında Amerika'daki önemli temsilcilerin olacağı ifade ediliyor ve tabii bunun yanında Türkiye'li Türk iş insanlarının da bu toplantıda yer alacağını söyleyebiliriz. Tabii 3 saatlik yuvarlak masa toplantısında Türkiye'ye ilgi duyan ve yatırım yapmak isteyen iş dünyasıyla birebir Erdoğan'ın görüşmesini tekrar hatırlatalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ajandasında peki başka ne var diye soracak olursanız Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde SpaceX'in kurucusu Elon Musk'la da bir görüşme gerçekleştirmesi bekleniyor. Bu görüşmeyi de yapacak Cumhurbaşkanı Erdoğan ve 20 Eylül'den sonra tekrar Türkiye'ye dönmesi bekleniyor. Tabii 16-20 Eylül tarihleri arasında Cumhurbaşkanı Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken yerine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın vekalet etmesi de resmi gazetede yayınlandı diyelim ve yeni gelişmeler oldukça Ankara'dan tekrar İstanbul'a bağlanmayı sürdürelim.